Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Şimdi bir define çubuğu kuyu ve kasada nasıl hareket yapar? İşte duvar yaptı, bir adım attık açtı. Tam ortasında çarpı yaptı, bir adım attık açtı ve kuyunun kenarında duvar yaptı ve çubuk tekrar geriye döndü. Şimdi yandan tekrar geliyorum. Bakın tam kuyunun kenarında duvar yapıyor. Sonra bir adım atıyoruz, bekliyoruz, açıyor. Sonra kuyunun tam ortasına gelince çarpı yapıyor. Sonra giderken duvar tekrar yapıp çıkıyor. Evet arkadaşlar, peki neden kuyunun tam ortasında çarpı yapıyor? Çünkü hava orada toplanıyor. Oda ve kuyu ve kasaların boş dahi olsa hava orada toplanır. Evet, şimdi derinlik alacağız. Şimdi duvar yapan yerde durdum ve geri geri gidiyorum ta ki tekrar duvar yapana kadar. Çubuk tekrar duvar hareketi yapana kadar. İşte burada duvar hareketi yaptı ve bir adım daha geri attım, açtı ve tekrar geri geliyorum. Sağlamasını sağlıyorum ve tekrar duvar yaptı. Şimdi bakın tekrar geri gidiyorum. Bakın tekrar duvar yaptı. Duvar yapana kadar geri gidiyorum. Evet, şimdi tekrar duvar yaptı. Bir adım geri attım, açtı. Tekrar yani bir metre düştük, buraya geldik. Sonra burayla bura arasında yaklaşık bir, iki, üç adım var. Yani iki, iki buçuk metre, üç metre civarında buranın derinliği. Tamam. Ama şimdi bakalım ortasında çarpı yaptı ya. Evet burası. Evet şimdi duvar yaptı. Geldik. Ortada çarpı yaptı. Şimdi metal hareketi bu. Altta metal var mı yok mu onu anlayacağız. Yoksa havaya mı çarpı yaptı? Şimdi geri gidiyoruz. Bir adımda çarpı yaptı. Yani burada hava boşluğu var. İçinde metal yok, altın yok, gümüş yok, heykel yok, mermer, obje yok. Yani değerli hiçbir şey yok. Kuyunun ortasında hava akımı var. İşte onun için çarpı yaptı. İşte böylelikle hem derinlik alırken hem de içinde gerçekten altta değerli mal var mı yok mu bunu da anlamış oluyoruz. Yani bir taşla iki kuş vuruyoruz bu hareketle. Şimdi çarpı yaptı. Bir adım geri attım, çarpı yaptı. E bir metre düştüğümüz zaman ne oluyor? Derinlik vermiyor. Hava akımı yani. Hava akımına çarpı yaptı. İşte kayaların altındaki boşluğa çarpı yapabiliyor. Toprak altındaki suya çarpı yapabiliyor. Kazılmış bir yere <clears throat> çarpı yapabiliyor. Mesela toprak çökmüştür. Onun ortasında e, çarpı yapabiliyor. Boş odanın ortasında çarpı yapar. Çünkü neden? Hava akımı ortada toplanır. Bunu asla unutmayın. Allah'a emanet olun. Ben Define Kralı Ümit Yaman. Bu define çubuğundan almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsin. Her te, e, videonun başında telefon numaram var.
Buradaki videoları rahat rahat izlesinler bol bol. Hoşça kalın. Evet, şimdi arkadaşlar burada define çubuğunun suya gitmediğini ispat ediyoruz. Bakın suyu görünce çubuk sol tarafa gidiyor. Yani suyun enerjisi yukarı doğru çıkıyor, biz görmüyoruz. Ama çubuk onu hissedince sol tarafa doğru dönüyor. Yani toprağın altında da su varsa siz bu define çubuğunu arama yaparsanız suyu gördüğü zaman yön, yön değiştirir. Yılan gibi metali ve oda, tünel, mezarı arar. Evet, gördüğünüz gibi hemen bakın yön değiştiriyor. Bunu neden yapıyor? Sapındaki özel formül sudan gelen enerjiyi kesiyor. Ama altın ve gümüşten gelen enerjiyi şey yapıyor. Şimdi bakın para attım. Parada nikel vardır. Bakın para atınca gördünüz mü? Çubuk yön değiştirmedi, çarpı yaptı. Evet. Bakın. Yani işte bu çubuğun özelliği budur. Dünyada tek özelliği olan çubuk budur. Ama su arayacaksanız ağzınızda bir yudum su tutarsanız ve bu çubuğu kullanırsanız o zaman suya gider. Yoksa suya gitmez. Suya gitmemesi için tasarlanmıştır. Ama ağzınızda bir yudum su alır bu çubuğu tutarsanız suya gider, su kuyusuna gider. Yoksa suya gitmez. Evet. Bu çubuğun sekiz hareketi vardır. YouTube'da alan tarama sekiz hareketi yazın ve çubuğun tutuşunu, yürüyüşünü, derinlik almayı, tünel hareketini, oda hareketini, kasa hareketini öğrenin. Şimdi arkadaşlar burası yine bir e, kuyu gibi. Bakın. Şimdi burada duvar yaptı. Duvar yaptı. Çünkü o ortadaki yamanın kenarından yukarı enerji çıkıyor. Bakın. Tam o farklı bir yerden farklı bir yere geçince duvar yaptı. Açtı. Ortasında çarpı yaptı. Ortasında çarpı yapmasının nedeni ne? Şimdi tekrar açtı. Tekrar duvarla. Bu bir kasa hareketi. Kaya üstünde, toprak üstünde yaparsa kasa hareketi. Şimdi bu <clears throat> şimdi bunun ortasında demir var. Demir olduğu için çarpı yaptı. Ama hava da olsaydı çarpı yapardı. Bakın bir adım attık, açtı, çarpı yaptı. Bir adım attık, açtı, bir adım attık, duvar yaptı ve çıktı. Benim gibi aynen bu hareketi yapın. Bir adım önünüze atın ve bekleyin. Şimdi geliyoruz. Duvar yaptı. Şimdi buranın derinliğini alacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Duvar yapana kadar geri gidiyoruz. Duvar yapana kadar. İkinci adım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir metre buradan düştüğümüz zaman, bir metre düştüğümüz zaman buraya geliyoruz. E, arada ne kadar var? elli altmış santim. Yani buranın derinliği elli altmış santim.
elli altmış santim. Peki bir de duvardan aldık, bir de çarpı yapan yerden almamız lazım. İçinde metal var mı? Evet, şimdi çarpı yapan yerde durduk. Şimdi buranın derinliğini alacağız. Yani çarpı yapan yerde derinlik alacağız ki derinlik vermezse orayı kazmayacağız. Çünkü orada hava boşluğu var. Kazılmış, kapatılmış da olabilir. Su da olabilir altta. Ya da bir kuyu olur. Orada boşluk olur. Sağda solda tünel olur. Bakın geldik, çarpı yaptı. Şimdi buranın derinliğini alıyoruz. Bir adım attım. İkinci adım atarken çarpı yaptı. Şimdi buraya kadar düştüğümüz zaman düştük. Ne kaldı? elli santim. elli santim derinlik. Yani duvarla ortadaki demirin derinliği aynı. Bu ne demektir? Bu yüzde yüz burayı kaz demektir. Mesela bir dağda taşta denk gelse, bir kayanın üstünde gelse, bir toprağın üstünde gelse burayı kaz demektir. Şimdi bu derinlik alma hareketini ben keşfettim. Adını da Define Kralı derinlik alma taktiği ya da derinlik alma hareketi koydum. Bakın burada demir var ya, çubuk demire, içindeki demir ve hava boşluğuna çarpı yaptı. Yani burada bir metal var diyor. Bu çubuklar demir, demire gitmez. Ama <clears throat> o boru olduğu için hem hava boşluğu var hem de demir olduğu için çarpı yaptı. Bizim de istediğimiz bu. Metale çarpı yapsın. Çünkü bazı değerli altınların yanında demir objeler var. Bakır objeler var. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Çünkü hava gazı tam ortada birleşir. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada da kenara gelince duvar yaptı. Şimdi bunun gerçekten altta bir şey olup olmadığını nasıl anlarız? Şu çarpı yapan yere geliyorum. Evet, geliyorum. Çarpı yaptığı anda ayaklarımı oynatmıyorum arkadaşlar. Tekrar çarpı yapana kadar geri gideceğim. Şöyle bir dedik. Oo. İlk adımda çarpı çarpı yaptı. Yani bir metre düştüğümüz zaman bur- burada birikmiş hava var. Bu şeyin biriktiği ortada çarpı yapıyor. Yani burada bir şey yok. Bir de şuradaki duvardan alalım, yaklaş. Evet. Şimdi şuradaki duvarın derinliğini alalım. Şimdi duvar yaptı. Duvar yapana kadar geri gideceğim. Şöyle bir dedik. Evet. Duvar açtı, duvar. Derinlik bu kadar. Bir metre. E, bir metreyi buradan buraya düştüğüm zaman demek ki burada duvar yok. Evet arkadaşlar. Şunu gösterelim. Bu bir pil. Buraya beş altı tane daha pil yapabiliyorsunuz. Bakın buraya böyle bantladım. Bu da mandal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu daha çok metale gitmesini sağlar. Ha, bunu yaptığınız zaman bu çubuk daha çok metal, altın, gümüş, para, zümrüt, onlara daha çok gider. Bunu takmadığınız zaman çubuk boşluklara daha çok gider. Ha, bunu takarsanız Daha iyi. Takmadan da kullanın, takıp da kullanın. Ama bu metal metale gidiyor. Bu sistemi ben yaptım. Bu zaman metal paralara daha iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Mesela bu şekilde pilleri aynı ortadan bantlayıp kenarlardan da aparatla, kabloyla çubuğa şey yapabilirsiniz. Bunu da ağırlık olmasın diye boynunuza iple asabilirsiniz. Yani bu kadar pil kullanmanız da daha iyi yani. Şöyle kalın pil var ya da bunlardan beş altı tane yapabilirsiniz. Ya da şunlardan var. Bunlardan beş altı tane yapabilirsiniz. Şunu üst üstüne koyacaksın, on tane yapacağım. Şu daha iyi. Evet. Bundan on tane yapacaksın üst üstüne. Çubuğa elektrik vermek için yani. Çok iyi.